Merhaba değerli dostlarım. Allah her şeyi bilir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Yarattığı mahlukları önünde ardında ne var hepsini bilir. Allah kullarının önlerindekini, arkalarındakini, geçmişlerini, geleceklerini bildiklerini, bilmediklerini hepsini bilir. Onun ilminden gizli hiçbir şey yoktur. Yarattığı mahlukların önünde ardında ne var hepsini bilir. Ayetindeki yaratıkların ön ve arkalarındaki arkalarından maksadın ne olduğu hususunda müfessirler birçok görüş beyan etmişlerdir. Ma beyne eydihim, önlerinde olanı bilir cümlesinden maksat, gördükleri dünyayı, onda var olanları, dünyada yaptıkları işleri, geçmişlerini, ahireti, gidecekleri ve ahirette önlerinde olduğu için ahireti, gökten yere kadar olan veya gökten yere inen şeyleri, varlıkların ecelleri sona erdikten sonrasını, şimdiye kadar yaptıkları hayırları ve şerleri bilir. وَمَا خَلْفَهُمْ, artlarında, arkalarında olanı bilir cümlesinden maksat ise, ahirette olanları, ahirette ne yapacaklarını, geleceklerini, dünyayı arkalarında bıraktıkları için dünyayı göklerdekileri, varlıkları, yaratmadan önce olan şeyleri, bundan sonra yapacakları hayırları ve şerleri bilir. Yüce Allah insanların önlerinde, arkalarında bulunan her şeyi bilir. Bu ifade Allah'ın eksiksiz, geniş, kapsamlı ve insanların çevresinde bulunan, olup biten her şeyin en ince ayrıntısına kadar uzanan bilgisini dile getirir. Bu bilgi insanların önlerindekinin, yani şimdiki zamanları ile görebildiklerinin bilgisini içerdiği gibi, algısından yoksun oldukları, kendileri için perde arkasında kalan geçmişe ve geleceğe ilişkin bilgiyi de içine alır. Geçmişi ve geleceği bilen Allah, içinde yaşanan zamanı mutlak surette bilir. Ayrıca bu bilgi her zaman için bildikleri ve bilemedikleri meseleleri de içerir. Bu ifade genel olarak Allah'ın bilgisinin çok geniş ve her şeyi kapsayan özelliğini anlatan bir ifadedir. İnsanlara gelince onlar sadece Allah'ın bilmelerine izin verdiği şeyleri bilebilirler. Allah'ın insanların önlerindeki ve arkalarındaki bütün nesneleri ve olayları bilmesi gerçeği, insanın ruhunu titretecek, sarsacak niteliktedir. Çünkü insan vicdanı her an için Rabbinin karşısında bütün çıplaklığıyla duruyor. O Allah ki onun önünde ve arkasında bulunan her şeyi bilir. İnsan vicdanının sakladığı ve açığa vurduğu, bilebildiği ve bilemediği her şeyi bilir. Onun geçmişine ve geleceğine ilişkin bilmediği ve anlayamadığı her şeyi bilir. İnsan nefsinin bütün sırları ile birlikte kıyamet günü kendisini hesaba çekecek olan Rabbinin huzurunda çırılçıplak durduğunun farkında olması, onun derinliklerinde sarsıntılar doğuracak nitelikte olduğu oranda kalbe, her şeyin açığını gizlisini bilen, Allah'a teslimiyet duygusunu aşılayacak karakterdedir de. Ayetin önceden hayattayken yapıp ahirete gönderdiklerini ve sadakayı cariye gibi geriye bıraktıkları amellerini bilir manası da olabilir. Rabbim rızası istikametinde yaşamayı, amellerimizin hesabını kolay verebilmeyi, ahirette yüzümüzün kızarmayacağı şekilde hareket etmeyi tüm dinleyicilerimize, sevdiklerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.